Dört kitap: Zebur, Tevrat, İncil ve Kur'an. Dört kitabın ikisi kutsanmıştır. Tevrat ve Zebur. Bu dört kitap herhangi bir yerden, herhangi bir farklı bir şahsiyetliklerden veya başka bir yerlerden gelen kitaplar değildir. Bu dört kitap iman, İslam, barış kitabı değildir. Buna rağmen bu dört kitabın muhteşem birer özellikleri vardır. Özellikleri ise bu kitapları yazan şahsiyetlerin kendi kimliklerindedir. Dolayısıyla bu özellikleri de kitaba taşımalarıdır. Bu dünyada bizim gayemiz ve amacımız bizdeki olan o barışı, o güzellikleri ortaya çıkarmamızdır. Asıl kitap insandır. Okunması gereken de insan kitabıdır. Ve bunun adı da el kitaptır. Ve kişi kendisindeki olan o el kitabı okuyup kendisinde bulunan o potansiyelleri dışarıya çıkarmış, uygulamış, tamamen özüne yani Rabbine teslim olmuş ve Rabbinin buyruğunun dışına çıkmayan birer insanın el yazmasıdır bu kitap. Yani bu kitap, el kitap dediğimiz insanın içindeki olan o kitap, kişinin kendi potansiyellerini, öz kuvvelerini ortaya çıkarmış veya da ortaya çıkarma hallerini Rabbinin özünün ışığında gerçekleştirmiş birer yazarın eserleridir. Yani İslam, barış, Müslümanlık olarak tabir ettiklerimiz kitaplarda bulunmaz. Bu insanoğlunun içindedir. Bir insan kendisini kurtarmadan başkasını kurtaramaz. Daha doğrusu kurtarmayı da bilmez. Bir insanda iman yoksa o imanı başka bir yerden elde etmesi, öğrenmesi mümkün değildir. Biz bu dünyaya bilmece bulmaca çözmeye gelmedik. Biz bu dünyaya herhangi bir kitaplarda, herhangi bir dağın arkasında, herhangi bir insanlardan ötürü bir şeyleri iman sahibi olmayı veya barışı öğrenmek için buraya gelmedik. Din, İslam, Müslümanlık dediğimiz konumda Allah'ı veya Resulleri veya peygamberleri veya kitabı veya dini arama peşinde gitmek değildir. Bizim davamız insanlık davasıdır. Bizim davamız insanın kendisinde o yolculuğu yapmasıdır. Yani bizim dinimiz kendimizi bulmaktır. Bizim işimiz kendimizledir. Kendisini bulma peşinde giden insanlara bu kitaplar, Veya doğa tabiatta her şey, ağaç, tren, kuş vesaireler her zaman için destekçidir ve vesiledir. Kişiyi kendisinde bulmak için en güzel vesilelerden birisi de bu dört kitaplardır. Yani imanı biz oluşturacağız. İman bizdedir. İslam'ı yani barışı biz oluşturacağız. İslam da bizdedir. Evrenin, kainatın veya kitabın hiçbir yerinde barış yoktur. Biz ancak bu barışı oluşturur isek o zaman etrafımız ile de barışık oluruz. Hedefimiz de budur. Kitabın dediği gibi bu kitap iman edenlerin imanlarını artırır, inkar edenlerin inkarlarını artırır denilen bu kitabı okumadan önce, daha doğrusu kainat kitabını yaşantıya çıkmadan önce veyahut da kitabı okumadan önce, Mushaf'ı okumadan önce kişi iman sahibi olması lazım. Neye iman ettiğini çok iyi bilmesi lazım. Eğer kişi kendisine doğru imanı sabitlemek için yol alırsa her gittiği yerde o imanın tasdiğini bulur ve o imanı artırılır. Eğer ki kişi imanın ne olduğunu bilmeyip imanı kitaplarda bir yerlerde arıyorsa o kişi zarardadır, ziyandadır ve inkardır. Ayetleri inkar eder. Çünkü kendisinde o imanı oluşturmadığı vakit inkar etme konumuna düşer ve okuduğu musafta veya kainatta yaşantı içinde kendisini böbürlenmiş olarak görür. Kendi bildiğinin doğru olarak zanneder, bildikleri doğrudur der ve dış şeylere kendisini kapatır. Bu yüzden de o kişi bilgi sahibi olamaz ve inkarı da artar. 4 kitap. Kur'an bize şöyle bir kapı açıyor. Oku. Eğer bu kitap böyle bir kapı açıyorsa bakalım diğer kitaplar bize ne diyor? İncil bize şöyle bir kapı açıyor. İzle, tanık ol, şahit ol. Göklerin melekutlarına. O gök ve melekut, sema ve melekutlara da bir dahaki yayında değineceğim. Çok özel bir şeydir. İzle. İncil izle diyor. Tevrat'a bakıyoruz. Tevrat'ın ilk emri dinle. Dinle. Zebur'a bakıyoruz. Tanı diyor. Bu dört kitap insanın dört aşamasını açıklayan birer kitaptır. Ana rahminden yaşlılığına kadar süren bir serüvendir. Bu dört kitabın ikisi kutsanmıştır. Zebur ve Tevrat.
Ve insanın ana rahminden bebekliğe Zebur ve bebekliğinden doğru 7 yaşa kadar çocukluğunu anlatan iki kutsanmış kitaptır. Bu iki kutsanmış kitabı en güzel şu an bilim dalı açıklıyor ve diyor ki ana rahminden ötürü çocuklar iki tane açık kitap ile dünyaya gelirler. Yani ırsi ve genetik kitaptır. Bu iki kitap açıktır ve kutsanmıştır. Ana rahminde bulunan o muhteşem bir esere açılan iki kitaptır. Zebur, tanı, ilk emri tanı. Bebekler her şeyi tanımak istiyor. Kulakları, gözleri, burnu tam gelişmemiştir. Her şeyi tanımak istiyor. Ve eline her geçen şeyi ağzına götürüyor. Mutlaka götürüyor. Ne olursa olsun ağzına götürüyor, tanımak istiyor. Bebekler gözleriyle tam net göremezler, buslu görürler. Bebekler tam işitemezler. Bebekler tam koku alamazlar. Bu manada en yatkın olan onların dilleridir, ağzıdır. Bebekler bir yerlere baktığında kafayı sallarlar. Kafayı da dengeye oturtamazlar. Bunun sebebi gördükleri nesneleri zihninde o dengeyi oluşturamazlar. Çünkü kulaklar oluşmamıştır. Zihinde dengeyi oluşturan kulaklardır. Bu manada dilden, ağızdan sonraki gelen konum kulaklardır. Çocuklar 7 yaşa kadar kulakları ile bütün verileri alırlar ve toplarlar ve çekirdek şuur yapısına orada depolarlar her duydukları şeyleri. Kur'an yakar, Allah öldürür, cennet cehennem veyahut da şuraya elleme yanarsın, yanmış ekmeği yersen kurttan korkmazsın gibi nice nice şeyleri çocuk kendisini ifade edemediğinden ötürü bilincini kulağıyla toplar. Bu alanda Tevrat'tır. Bu 7 yaştan sonraki gelen konum ise İncil'dir. Bu da insanın yaşantı içinde kendi yazdığı kitaptır. Çocuk yani bebek tanıyıp iman edenlerin ilki oldu. Bütün bebekler kastediliyor. Ve 7 yaşa kadar da işitip duyan ve iman edenlerin ilki oldu ve kutsanmıştı. Üçüncü alanda artık gözleri açıldı. Artık o çocuk duymakla yetinmiyor. Artık görmek istiyor. Şahit olmak istiyor. Bu üçüncü alana yani İncil alanına kadar Beni İsrail denilen muhteşem bir esere, yani insana söz konusu olan ve açılan iki kutsanmış kitap söz konusudur. Eğer ki 3. safhada İncil alanında kişinin şahit olma konumunda kendi yazdığı kitapta 7 yaşa kadar biriktirdikleri, o depoladığı o bilgileri, o duymaları eğer ki yaşantısında araştırmadan, sorgulamadan o 7 yaşa kadar topladığı şey yaşlılığına kadar götürüyor ve inanç alanına bunu sıkıştırdı ise ve inanıyorsa bu gördüğünüz kitap o kişi hakkında fazla iyi konuşmuyor. Hatta Yahudi diyor. Pis Yahudiler diyor. Ve bu kişilere de atalarının dine uyuyor deniliyor ve bu kişilere de Rabbinin kitabı açılmıyor. Yani dördüncü kitap olan Kur'an oku. Rabbinin adı ile oku. Eğer ki kişi delikanlılığından ötürü ileriki yaşlara doğru sorgulama, araştırma konumuna girip eşitlik, adalet içinde araştırmalara doğru yol alırsa mutlaka ve mutlaka özüyle ve Rabbi ile tanışır. Ve Rabbi ile tanıştığı andan ötürü o kitap o kişiye açılır ve açılan kitap da Rabbinin adıyla okunan bir kitaptır. Rabbimize kadar, yani oku emrine kadar geçerli olan 3 kitap, yani Kitap el-Mubin, açık kitap, kişiyi kendisinde bulma kitabı ve en son safhada gelen olan ise El-Kitap'tır. El-Kitap bizim içimizde açılan Rabbimizin, özümüzün bize, biz hazır olduktan sonra açtığı kitabın adıdır. Bu elinizdeki tuttuğunuz Kur'an, yani Mushaf, bana bende demen, ben bende değilim. Bir ben vardır benden içeri. Yani bana ben gibi bakmayın. Ben Rabbime itaat ettim. Her yönümle ona doğru itaat ettim. Onun eli benim elimin üzerindedir. O artık benim gören gözüm, işiten kulağımdır, tutan elimdir denilen alandır.
Bu kitap kendisindeki beni bulan, kendisindeki beni bulan bir insanın kendisindeki olan o güçleri, kuvveleri ortaya çıkaran, Rabbinin ışığında tabii ki yazılmış bir eserdir. Eğer bu mushaf toplumsal olarak okunduğunda gördüğünüz facialar haktır. Başka bir şey de zaten olmaz. Ama aslında bu kitap o kendisinde o potansiyelleri ortaya çıkartıp kendisi ile canlı yaşamın, kainat ile kurduğu bağın ve orada olan o iletişimlerin kağıda geçirdiği bir eserdir. Bu manada bu kitabı yazan kişi için bu kitap Rabbinin kitabıdır. Ama okuyucular için bu kitap Rab kitabı değildir. Çünkü insanlar, okuyanlar o mushafı o konumda değillerdir. Eğer kişi kendi kitabını adalet, merhamet, barış, sevgi, güzel ahlak ile, güzel edep ile, saygı ile okursa, hoşgörü ile okursa artık onun için özünün, yani Rabbinin ona Rabbinin kitabını açma vakti gelmiştir.